Merhaba dostlar, Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayram da bitti artık. Bugün evdeyiz. Elmas da İlkay'la kızını getirmeye gitti yani Rahimemizi. Mısırlarımız da olmak üzere. Ben de bir video başlatayım dedim. Hu hu. İlkuş hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Biz de ekmeklerimizi aldık.
Evet. Ben de acıktım.
Ha, hadi gel gel.
Çatacak adam arıyorum bak. Sizde çatarım bak. <laughs>
Vallahi kafanı kırarım. Serkan akıllıdır.
Serkan kafanı kırarım diyor. Rahimem hoş geldin. İlkay bana ne diyor? Serkan akıllı kafanı kırarım bak diyor.
Ama durmuyor ki Aron. Ben uçacak değilim ki senin gibi. Yavaş yavaş gidiyorum. Kaza olur. 7. ayda herkes bir yerden çıkıyor. Burada hiç kurallara uyan yok arkadaşlar. Bu da bacımın bahçesinin biberini almıştım. Allah'ını seversen al dedi. Aldım da geldim. Geldik işte.
Hadi bakalım. Kahvaltıyı bir hazırla. Ben de acıktım abi.
Değiliz. Yedik kahvaltımızı.
Öylecik çekilsen olur.
Bu kızları hemen buraya soktum.
Biz kahvaltımızı yedik.
Sen
<laughs> Ben soktum tabii.
Bacı kendine göre yap.
He.
Biz bir çay içelim. Ben bir çay içerim bir bardak.
Serkan bizden patates kavurmasını
Çayı çok demledim zaten.
He.
sever.
Evet, patates kavurması istiyorum.
Patates kavurması ne? Bırak onu ben kavururum, sen başka bir şey yap.
Epeyden bir ben de bardaklarımı hazırlayayım o zaman, al bacım.
He, bırak.
Rahimem, aşkım, sen de bizim şu tepsimizi götür bebeğim. Prenses. Hadi fıstığım.
Şeyiniz nerede?
Soframız Serkan götürdü herhalde.
Orada orada.
Serdim sen işte.
Serdin mi?
Sermedim de orada.
Ekmeğimizi aldık geldik fırından. Bunları da aldım, petrola uğradım. Elmasın hayatı durur mu? Onlar hep zaman kaybı. <laughs> Serkan da bana telefon açmış.
<laughs>
İyi ki geçim demiyorum ben.
Şey, çok mu acıktın?
Telefon açmış iyi.
Ne kız?
Acıktı ya.
İki ay 9'da kalkıyorum gene 12'de içiyor çayı.
He.
12'de kalkıyorum yine 12'de içiyor.
Ben buna şey dedim, kahvaltımı ben yaptım öyle gel dedim.
Ya bu sabah kalktı mı kahvaltı hazırlayayım yapmıyor.
Mutfağımı toparladım bacım. Dün benim de misafirim vardı.
Bu gidiyor iş güç yapıyor kendine.
Dur bakalım.
Bahçe ne bileyim nereye gidiyor.
Bahçede hiçbir iş görmedim. Tavukları saldım. Mutfağımı toparladım.
Ben de derman evini toparladım dedim. Hani sen genelde toparlarım dedim.
Akşam misafir vardı ya dün.
He.
Akşam da el öpmeye gittik. Hazan işte bunu oraya kaldı.
Biz acıkıyor ama.
Sen hazırla Muru beni aldı Serkan. Vallahi ben evde olmasam hemen Muru hazırlar benden önce.
Bu da hazırladım da gayrı hazırlamıyor.
İlkay küçük doğra İlkay.
Sidecen büyük mü doğradı?
Ezecek mi? He.
Ne bileyim ben. Elmas öyle doğramış.
Serkan patatesli sucuklu yapalım mı?
Ben karışmam.
Deneyelim mi bir?
Az bir şey doğra.
Elmas çok mu yeter mi? Hepsini mi doğrayayım?
Kaşar, içine kaşar da atalım, değişik olsun.
Ha, belki sevmezsiniz.
Yap.
Severik, niye sevmeyelim, severik.
Değil mi? Hepsini doğrayayım patatesin.
He, yo yo çok olur o.
Yeter mi bu?
Bakın hele.
Bir daha doğra.
Doğra, hep doğra. Siz de varsanız da yersiniz.
Biz yemeyecek.
Yersiniz bacım.
Vallahi aç değiliz. Yeni yaptık kahvaltıdan kalktık.
Hiç, hala hiç biz yerken canınız ister.
Ben çay içeceğim sadece.
<laughs> Biz yemeler yerik, bir yemeler yerik var ya İlkay.
Öğlen yemeği yiyecek.
Seni de acıktırır.
Yiyeyim vallahi, afiyet olsun.
Patates, sucuk, kaşar. Bugün değişik bir şey yapalım arkadaşlar. Patates kavurması değil bu. Değişik bir şey olsun. Normalde yemediğimiz bir şey. Ayhan.
Adını biz de bilmiyoruz o zaman.
He, adı yok. Ayhan.
Buna bahçenin patatesi mi?
Şunu köpeğine götür dök gel oğlum.
Bilmiyorum ki. Bahçenin patatesi mi Elmas?
Nasıl?
He he.
Bahçenin belli zaten.
Bahçemin patatesi dün topladım.
Küçük küçük.
Koçuk koçuk mu?
Nail de diyordu bahçeden patates söksek diyordu. Annem gelin oradan mı sökecekler ki?
Ya.
Kendi şeylerinde yok değil mi onların bahçesinde?
Yok, ekmedi ablam. Soğan ekti de patates ekmedi.
Yumurtayı da mı doğrayayım içine?
Yo yo.
Ha.
Yumurta doğrama, onlar yumurta yiyemez.
Salata mı yapıyorsun kiki? Pişireceksin.
Ne bileyim Serkan, ben karma karışık dediniz ya.
Ya İlke ablamın biberini de doğruyorum Serkan.
Çiğ yumurta, çiğ yumurta. Nereye doğruyorsun?
Biber onun içine.
Yok ya. Sen karıştıracaksın iyice işi.
Yiyor musun?
İlkay değil Derman. Bunu doğrayayım mı küçük küçük içine?
Hmm.
He, İlke ablamın mı dedim?
İlkay ablamın.
Soyuldu mu elmas sucuğu?
He, soyulu.
Ha. Şöyle elime de şey.
Bacı onun kaşarını en son atalım. Onlar bir kızarsın güzelce.
Tamam.
Yumurta?
Yumurta kıralım mı?
Evet.
Deneyelim bakalım. Sevmezsek kokuşlar yer. Seversek biz yeriz.
Bizden kalırsa onlara.
Serkan acıkmış bacı, ne bulsa yer. Değil mi lan?
Patates severim.
He ya, beni acıktırıyor bu avrat. Vallahi bak. Sabah kalktığımda ilk işim mutfağa bakmak. Hazırlı mı?
Saat 12 olmuş, tabi acıkırsınız.
Hazır mı diye.
Biz her zaman böyle yapıyoruz. Ben her gün onlar bekliyorum bacım.
Bak.
Bugün de onlar beni beklesin.
Ha, yani acısını almış bacım.
He, aldım. İyi ettim oh.
Her gün böyle neredesin?
Domates doğramasaydım canıma değsin. Geber Rıfkı. Geber. <laughs>
O ne kız? Şarkı mı?
Geliyorlar mı? <laughs> Şaban'ın filminde diyor ya.
Buna yağ döküp şey mi?
He, yağ dökmeyelim tamam.
Domates de mi soğuk doğrayacaksın içine?
Yok yok.
Yo, Serkan istemiyor. Aslında bence maya hoş olurdu ya.
Aynen şey domates bozar bacı.
Değil mi?
Yine de bozarsa bir görürsün sen şey karıştırana da.
Ha.
Karıştırdık Rahmet. Seversek her gün yapacak kahvaltı. Sevmezsek yok.
Daha Rıfkı türküsü çağırıyor bir de.
Havlu var mıydı?
Şurada elbise var. Ben havlu getireyim onu.
Sonra Şaban başkan oluyor da ilan ettiriyor ya Cuma günü öleceğim diye.
Elmas
Ha, o hesap.
O da biri gokak atıyor da geber Rıfkı diye.
Efendim annem. Ha, iki tane miydi?
Elmas onun şeyini yapıyor.
Buna biraz yağ dökelim.
Ya bence şundan yer değiştir onu.
Değil mi? Efendim değiştireceğim, dur. Bunun ağzı açıktı ama yağsı yok. Yağ buralarda mı?
Hı hı.
Yağ açılacak, dökülecek.
Şunda var mı?
Yok. Ya bu buna yeter.
Bizim ev çok sessiz sakin. Görüyor musun? Hiç erkek evladı var gibi mi?
Hepsi bir şeye dalmış.
Şey yok, kavga eden, dövüşen yok.
He.
Bacı bunu yağı dökün mü hep? Az bir şey kal ama çok mu ki?
Dök dök. Kaderini dök. Ben bilmiyorum, görmedim nerede kalmış. Bol yağlı olsun.
Dök dök.
Hı.
He he. Tamam. Bir şey olmaz. Çayımızın altını da açalım. Demledin mi çay Serkan?
Sarımsak kok. Evet.
Çok demleyeydim.
Çok demledim.
Bu dursun da. Gitmezse bir daha demleyelim.
Şeyden biter bacı.
Çok.
İyi. Kaşarımızı da ben doğrayayım. Dur bakalım şu domates şeysi.
Rahime uykun mu geldi? Esniyorum.
Azıcık kaşar kalmış, israf olmasın. Onu da içine katalım. Sünsün. Tost gibi.
Ana.
Bunun adı da
Ne oldu?
Yemeğin içine katacağım.
He.
Şunu.
Elmas'la İlkay Spesiyal koyalım onun adını.
Patates annem. Bir şey olmaz. Vallahi beni karıştırma, ben yapmadım. Benim işim.
Tamam işte ikinizin adını koyalım bunu spesiyal.
Çatal Ben çok seviyorum değişikliği. Ben inanıyorum iyi olacağına.
Bence kaşar katmayın.
Hı?
Kaşar katmayın bence.
Bence de katma Elmas kaşar. Hani 3-4 tane atarsan at için de öyle hep dökme.
Zaten hepsinde ne vardı?
Şimdi bu top onlar hep bir araya yapıştırır.
Elmas bamyalarım bunlar mı?
He bacım.
Evet büyümüş.
Duydun mu?
Ama şey aslında bunun cinsi böyle herhalde, biliyor musun?
Abla cins söyleyeyim şey izleyicilerim yazmış.
Çünkü evet cinsi böyle. Normalde bu aslında taze arkadaşlar. Hani kaba gibi görünüyor ama bunun cinsi kötüymüş.
Yedim bir tatlı.
Cinsi kötü bunun. Şimdi ince ince olması lazım bunların.
Kötü mü? Ha.
Hani bu şekildeyken küçük olması lazım.
Şöyle şöyle olması lazım hepsinin.
Seninkiler büyük büyük. Mesela şu bile böyle büyük göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Aslında tazecik. Şimdi kırmak istemiyorum.
Kır kır da bakalım.
Yok kırmak istemiyorum. Tazecik belli zaten. Ama cinsi böyle. Ben bamya yemeğini çok severim.
Abla ben bunu şeyden aldıydım.
Bugün pişirir mi ben size bamya?
Pişir.
Ha nerede?
Hı.
Toplayalım.
Bacı şeyden aldıydım paketten böyle çıktı ama.
Bahçede.
Elmas sen de bu yana dön.
Geçen diyorsun ya bamyalar çok güzelmiş diye açıyorsun. Bezelyeyi bamya diye yiyorsun
Elmas.
Bacı onu dilim
ya.
Ha?
sürçmüş.
İşte dile şiitmiş.
Normalde bezelye olduğunu biliyorum aslında.
Evet. Bezelye olduğunu biliyor zaten. İçini açıyorsun yiyorsun. Resim mi çekiyorsun?
Bamyalarımız büyümüş diyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Ha ne bileyim.
Bamyalarımız büyümüş diyorum.
<laughs> Güzel.
Şey.
Bamyalar güzelmiş diye.
Ama takipçilerimiz de hep şey etmiş yani ben aslında orada biliyorum bamyayla bezelyeyi.
Ya.
Hatta diyorum ki ben sadece bamya nasıl toplanır? İlk hafta Derman ablama onu soracağım diyorum.
Evet.
Biliyorum aslında.
Biliyorum, biliyorum. İçinden çıkardığını da biliyorsun ama dilinde bamya bezelye kalmış, bezelye de bamya kalmış arkadaşlar.
Olabilir ya, yanlış söyleyebilirim.
Öyle karıştırmış.
He, öyle oldu.
Yoksa hani bu bamya yani. Bezelye değil.
Ayhan bazen bana anne diyor ya da Elmas'a baba diyor. <laughs> Karıştırıyor.
Ben bugün bunları pişireyim.
He, pişir de yiyelim.
Ekşili cenazı güzel olur. Ben
Daha toplayalım
Anne
çok severim.
abla, ben toplamadım.
buradalar mı?
Var annem bahçede baksana. Şunlar bile bak arkadaşlar şöyle göstereyim. Aslında küçücük ama kendisi çok kaba. Bamyanın tohumu iyi değilmiş demek ki.
Ben de diyordum abla öyle iki tane koyayım da onlar tohum alın
Aynen.
Yo yo alma.
seneye diye. İyi değil mi?
Tohumları güzel değil ha.
Ha, doğru.
Baksana çirkin. Bu şimdi bunlar küçük küçük ince ince olması lazım.
He. Ha, kıllı mı?
Tohumu çirkin.
Şey
Ama yemeğe yine tatlı olur ya güzelce pişirdin mi?
dün ablamın biri şeyi atmış da bana resim.
Hı.
O yapılışını anlatıyor. Başta diyor yıka, kurula, sonra temizle diyor. Şuraya akmasın salyası diyor.
Yaparız beraber.
Değerli bir ablam. Buradan da öpüyorum onu. O kendini biliyor. Büyük ablam.
Verdin mi sofraya Elma hemen?
<coughs>
Tuz attı mı bacı buna?
Yo, ben atmadım. Ekmeğe gerek yok da buradan yedim Serkan.
O fırından mı aldınız?
Nasıl kokuyor?
Ha.
Oranın ekmeği iyi.
Çocuk yavaş yavaş koyuyor. Hastaymış. Ayhan'dan küçük bir çocuk. El ıcık car car yapsa Serkan abim bir boşayacak diyorum. Bir gülüyor. Şu kadar bir çocuk. Abla hastayım diyor.
Ekmekleri götürüyor.
Videomuza balkonda devam ederiz canlar. Elmas'a kolay gelsin. Elmas spesiyal olsun bunun adı da. Yemeğimizin devamını da çekelim arkadaşlar. Onu unuttum. Belki yapmak isteyen olur.
Evet güzel olursa kaşar ekledim.
Patates, haşlanmış patates. Biraz sucuk, kaşar ve yumurta.
Evet 3 adet de yumurta kırdım. En son yumurtasını dökeceğim canlar.
Bence de.
Kaşarımız yavaş yavaş sünmeye başladı. Bakın. Ben şimdi ezmedim Serkan. Aslında Serkan bunu ezik sever.
Hı hı. Yani.
Patatesi. Niye ezmedim? Bu şekilde olsun diye. Sucuğu da var ya içinde. Eğer istersen şöyle yapabilirim.
Hah, ez öyle hafiften.
Ezeyim mi? Ben de güzel gözüksün diye bütün bütün.
Soğukken daha güzel ezilir şey olur. Ama soğukken diyorum. Sıcakken daha güzel ezilir.
Biraz toz biber attım Serkan sen gelmeden önce. Onu da unutma. İçine.
Tamam. Bu pul biber ya da toz biber atabilirler.
Evet.
Az da karabiber ekersen
İyi mi olur?
çok güzel olur.
Ama şeyimiz çok acı.
O zaman ekme.
Toz biberimiz. Çocuklar belki yiyemezse.
Kokutsun diye ben de.
Kaşarımız da sünmeye başladı arkadaşlar. Şöyle yakından çek Serkan. Bak. Görüyor musun?
Hmm.
Çok güzel oldu. Şimdi yumurtamı da ekleyeceğim. Kaşar kabının içine döküverdim bir daha. Tabak kirletmeyeyim diye.
Sen bilirsin işini.
Yine oldu demek. Şöyle aralarını gezdirim. Her tarafına yumurta gelsin. Bir kere karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra karıştırmayacağım.
Tamam. İşte bu kadar. Çayımız da şimdi birazdan kaynar.
Kaynamıştı ama siz gelmeyince soğudu.
Soğumuştur. Şimdi ben bunu tabağa alacağım.
Biraz daha pişsin bence.
O işte pişe dursun. Şu tabağımı alacağım. Çünkü çocuklar çatalla alıyor. O yüzden o zaman da tavamı çiziyorlar.
Çay kaynıyor.
Kaynıyor.
Evet.
Bakın. Tamam, o ne?
O neydi kız?
Bilmiyorum ki.
Vallahi bir şey patladı. Bardak ne mi yaralı şey?
Şunun içinden mi oldu ki?
Olabilir.
Bulaşık makinesini çalıştırdıydım gitmeden önce. Bir şey çatladı da. Nasıl bir şey çatladı bilmiyorum. Gitmez mi? Bu böyle olur çünkü içinde kaşar var ya, tamamen kuru gözükmez Serkan. İstersen bir alt üst getirin.
Bence de.
Şimdi izleyicilerimiz diyecek çok karıştırdım diye de. Bizimkiler çiğ sevmiyor canlar. Sizler karıştırmayın. Öyle daha güzel gözüküyorsa sade bir döndürün tamam. Ben bir alt üst getirdim.
Bence de yeterli artık elmasını kapatabilir altını.
Hı, indireyim artık. Şöyle porselen tabağımı alacağım.
Yine de yanında yat hazır.
Evet. Normalde sade patates kavuracaktım yumurtayla. Ekstradan kaşar peynirli
Sucuklu.
sucuk ekledik arkadaşlar. Bir taraftan da mutfak toparlıyorum tabii ki. Her zamanki gibi.
Aynı şeye döndün. Ne onun adı? Pizzaya.
Evet. Bizlere afiyet olsun. Buyurun gelin.
Hadi gidelim.
Gidelim balkonumuza. Bismillah. Çocuklar hadi gel.
Arda.
Sinimizi de buraya çıkarttı Rahime.
Ayhan gel gel. Tuzuna su getirsin sen.
Ayhan tuzla su getir oğlum hadi.
Bacımın biberlerini bir yiyelim böyle.
Soğumadan yiyin gelin.
O Ardagül orada mı?
İçeride.
Ha. Sen oraya bakarak konuşuyorsun ya, ben de orada
Televizyon. Yok, şuradan çocukların sesi geliyor ya. Onlara bakıyorum. Şu evler bayağı eski herhalde diyorum.
Hangi ev?
Bunlar.
He, onlar ilk gelenlerden.
Şey ağaçlarından belli yani.
Mahalleye ilk gelen onlar.
Baksana ağaçları koca koca olmuş.
He. Aynen.
Ben bir su getiririm, bir de çayımızı alım gelin.
20-25 sene acaba fazladır bunlar.
Elmas çayımızı da getirdi.
Hadi gel bacım gel.
Ben aç değilim.
Ayhan su getir, soğuk su.
Tadına bakmayacaksınız mı?
Vallahi hiç aç değilim.
Gel ya.
Hadi bir tadına bak bakalım.
Öyle olmaz. Gel hele oturun.
Annemgilinki acı.
Sucukları mı?
Yo, sucuk biber.
Ne ya?
Biber, biber. Biber.
Biber.
Annenin gelin değil o, Derman teyzenlerin.
Serkan da tavşandan çaylarımızı demlemiş.
Dur ben geliyorum ben de.
Çaylar da iyi çıkmış ama ha. Amma çıkmış ha. Amma çıkmış ha.
Bu çocuk bu işi biliyor.
<laughs>
Yaklaştırayım sizlere şöyle. Çaydaki renge bakın.
Arda, arı sokacak seni.
Arılar bize yedirmeyecek Allah'ım. Ne oldu?
Yavruların sesini duydu.
Hı.
Geliyorlar. <laughs>
Yok yok. Şşş. Yok. Hadi gidin mamanızı yiyin. Yürü. Çağırma onları buraya. Fıstık. Mıttır mıttır. Büyüdüler. Anneler kadar oldular. Al.
Dünyaya gelen büyür.
Kahvaltımızda bir şey yok. Acı sos getirin mi o acılı da?
Biz aç değiliz vallahi, yaptık kalktık. Bekle oğlum.
Zaten ötekilerden yemeği yok arkadaşlar. Biz zeytiniydi, peyniriydi, reçeliydi iş.
Bekle enişten de gelsin. Hadi Ayhan, İpuş.
Getiriyorum. Süs niyetli geri götürüyorum. Ne gereği var gereği yok. Neyse o.
Aynen.
Yiyorsak bu, yemiyorsak getirmiyor.
Soğutmadan hadi gel Serkan.
Çocuklar gelseydi.
Ekmeği de soğutmayalım. Onlar gelir ada.
O zaman ne diyelim?
Biz karnımızı doyururuz, gel.
Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Şunun tadına bir
Kanalımızda kalın.
Kendinize iyi bakın.
bakaydın da ondan sonra beğeneceksin.
Sen bir bak.
Kapatma.
Beğenir beğenir.
Sen beğen.
Ben beğenirim.
Derman da sucuk niye pişirdi de ben sucuk yedim mi kötü oluyor bana.
Benim en çok sevdiğim şeyler var içinde zaten.
Sucuk gelmiyor bana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen de bak bakalım hadi seveceksin anne.
Hadi Arda bir de sen bak.
Önüne koy.
Nasıl Elmas, güzel mi? Eline sağlık.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bütün lezzet içinde sanki pizza yiyor gibi, tost yiyor gibi.
Rahime bak hadi emziriyor.
Ana şunları çek, şunları.
<laughs> Allah'ım. Sütü var mı ki?
Olmasa yenmez herhalde.
Değil mi?
Sağıyor bir de elleriyle. Biliyor musun?
Allah Allah.
Şöyle şöyle yapıyor.
Başlaklıyor.
Getiriyor ya.
Hı?
Siz koyun sağarken vurursunuz ya da inek sağarken indirsin sütü diyor. O da onu yapıyor.
O da öyle demek ki.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Rahime bak hele nasıl emziriyor.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hadi bakayım çocuklar.
Gelin.
Hoşça kalın. Yorum atmayı, like atmayı, beleş ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kız.